Niye kimse yok? Ha önümüzdeler mi? Yok.
Başı nereye kıçı oraya diyor ne?
Chat ne diyor ya?
Yani kimse gelmemiş buraya.
Gerçekten de kimse yok katil.
Ha düşüyor bak.
Nerede hani?
Marked a location. Marked a location.
Bot ya. Botlar dağa düşüyor oğlum ya. Bir de kaçıyor şerefsize bak.
Marked a location.
Gazete çıktı üç satır yazıyla. Ya Monya kompleksi var mı?
Yapacağın işi sıç.
Oha! Siyahi ve isyankar rapçi Bob Marley'in dediği gibi katil.
Ne demiş?
Bir yıldız gibi kayarım hayatından mı diyor? Yapabileceğin tek şey dilek tutmak olur.
Aga be.
İki gündür kimse yok gelen giden demiş yenge.
Aha burada iki kişi var.
Nerede lan ora?
Yenge yaz mevsimi de çok oynuyor ya. Çoğu kişi evde durmuyor ya.
Bu da kaytarıyor bu ara ya. Önümüzde. Sola durdu. Sola durdu. Önümüzde. Vay anan avradın ya.
Chat ne diyor ya?
Ya. Şunu vur. Şunu vur.
Marked a location.
Arabanın yanındakini vur. Şu arabanın yanındakini vur.
Marked a location.
Geliyor bana geliyor.
Bak bu çok uzakta.
Çektirtme, çektirtme kendini. Kendini çektirtme.
Çekti bile.
Lan otuz mermi var. Nasıl yapacağız şimdi bunlarla ya?
Hayır da nasıl görüyorsun sen suyun içini? He? Hayır da nasıl görüyorsun sen suyun içini?
Katil baydın mı orada bir?
Baydım da mermi yok. Acil gelmen lazım. Çabuk. İki baydım. Bir değil. Bunların ikisi de baygın.
Marked a location.
Bir tane şurada kaldı ya.
Marked a location.
Şu altımdakini bir vur Lavlus.
Şurada var.
Lavlus. Şunu vur lan. Altımdakini vur lan.
Vurdum vurdum altındakini. Botu vurdum. Karşı kaldı karşı.
Nerede oğlum bot?
Suyun karşısı.
Ya şurada.
Bot nerede bot?
Suyun karşısı.
Şurada da.
Bot sana sürünüyor katil.
Katil sola gitti ha. Bozkurt senin önünde adam.
Bak bu tarafa.
Bakamıyoruz dur.
Ya buraya şerefsiz.
Hadi köpek.
Onun çivonu.
Oh kendi lootumu geri alayım ya. Bunlar geri gelirler mi yukarıdan?
Hayır suyun içini nasıl görüyorlar abi?
Gelir.
Biz niye göremiyoruz ya?
Bir H D R görüyor ya. Uç.
Benim H D R göremiyorum oğlum.
Benimki görüyor.
Benimki de görüyor. E D R.
Burada altı x var. altı x var. Almak istemez lazım.
Benim karı kim olmuş lan?
Gel burada kar var bir tane. sekiz sekiz attım buraya.
Acaba bunlar biz kadar yürekli midir la? Gelirler mi geri?
Aa geldi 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 geldi.
Geldi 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 geldi.
Nerede?
Nerede?
Evde
Arkaya git.
Nerede?
Arkaya git.
evde önünde
Arkaya.
Marked a location.
önünde önünde. Bak.
Marked a location.
Karşı evde.
Hangisinde?
Burada. Burada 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 gel.
Yırmıkla. Yırmıkla.
Çık camdan.
Bir baygın oğlum. Tam şurada balkonda bir bomba atın balkona.
Marked a location.
M yirmi dört vuracağım ona.
Yok yok.
M yirmi dört vuracağım.
Ben de kar vuracağım.
Ya da çıkın çıkın.
Ben de kar vuracağım. Çık.
Tabii efendim.
Atladı. Küçük odaya girdi.
Çektirme çektirme.
Yumruklar da oğlum zaten kar vurduydum ben onu.
Yo, ben de M yirmi dört vurdum. Nasıl düşmüyor bu?
Nasıl düşmedi lan o?
Kastı, bayağı kastı.
Buggy.
Yoldalar yoldalar.
Önümüzde önümüzde.
Buggy boş.
Lan vurun lan keskini bırak.
Mermi yok, mermi.
Adaş.
Kurtardım kurtardım.
Allah Allah.
Aceleme kulu. Aceleme kulu.
M, M dörtte mermi yok oğlum.
Oğlum heyecanlanma lan.
Çıkarsın ya. Gene de C yap sen. Lan gerizekalı.
Ananı avradı.
<laughs>
F değil, F değil, C yap aşağı.
<laughs> İş, ikisine de bastı diyelim oğlum. M P'ye M C'ye bastı.
Duymuyorsunuz mu oğlum ya?
Duyduk. Önümüzde lan açıkta Enes.
Gördüm şu ağaçta.
Marked a location.
Son bir lan, son bir. Son bir lan. Oğlum çok basit oluyor ya oyunlar böyle.
Vaziyette de çıktı. Saat